Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi arkadaşlar biz internet üzerinden kendimize bir semaver aldık. Bu semaver bize PTT Kargo ile gönderildi ve tam 8. günde bizim evimize teslim edildi. En önemlisi PTT Kargo olmasına rağmen ürünün üzerinde herhangi bir darbe yok. Çok ilginç. Gördüğünüz gibi ürün bize bu şekilde fareler koğuşundan çıkmış gibi geldi arkadaşlar. Şimdi poşetini de çıkartalım. Her şeyle beraber gayet sağlam ve sağlıklı görünüyor arkadaşlar. Ve içinden de borusu çıktı. Ve alt ızgarası o da içinde ve her şey eksiksiz olarak ürünümüz bize gelmiş oldu arkadaşlar. İlk aldığınızda semaverlerin içi genellikle bu şekilde tozludur arkadaşlar. İmalat tozudur bunlar, üretim tozu. Sipariş ettiniz ya da birebir elden aldınız, evinize geldiniz ilk kullanım öncesi. Sadece bir suyla şöyle bir durulayım da kendime bir çay demleyeyim derseniz arkadaşlar işte o görmüş olduğunuz siyahlıklar tamamen içinize akacaktır. Durulamakla bunları bu semaverin haznesinden dışarıya atamazsınız. O yüzden mutlaka çok güzel bir şekilde dezenfekte edilip ilk kullanıma bu şekilde hazır tutulması gerekiyor. Biz içindeki çay demleme haznesini çıkarttık ki her bir tarafına elimiz rahat girsin, tüm kirlere ulaşabilelim diye biz bu hazneyi çıkarttık. Şimdi hazne kısmının olduğu o alanları çok güzel bir şekilde yıkayıp temizleyeceğiz ve tekrar yerine monte edeceğiz ve güzelce de sıkacağız. Ki herhangi bir kaçakla uğraşmayalım, tedbirimizi baştan almış olalım diye. Evet arkadaşlar, şimdi yıkama kısmına geçeceğiz. Bu şekilde musluğumuzu aç kapa yaparak da musluk içerisindeki tozun dışarı atılmasını sağlayabilirsiniz. Bu temizlik kurallarına dikkat ederek sizler de bu şekilde yapın diyorum arkadaşlar. Suyun içine de koyuyoruz.
İlk kullanım öncesi semaverinizi güvenli ve sağlıklı bir hale getirebilirsiniz. Çayınızı da sohbetinizin yanında keyifle yudumlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, semaverimizi ilk kullanımımız ve görmüş olduğunuz gibi buraya çayımızı koyduk demlenmesi için. Su kaynadığında sıcak suyumuzu içine dökeceğiz ve demlemesi için beklemeye geçeceğiz. Musluklarınızın ağız kısmının tam tersinde kalması gerekiyor. Yani bu şekilde tam arka tarafında kalması gerekiyor. Sebebi ise buradan çıkan ısılar çeşmelerinizdeki plastik aksamları, yani tutma kulplarını sıcaktan eriterek deformasyona uğratıyor ve bu şekilde çeşmelerinizi kullanamaz hale getiriyor. Semaver kullanımında musluklar mutlaka ağız kısmının tersinde olmalıdır. Evet, bu şekilde de çayımızı demlemiş olduk arkadaşlar.